Herkese merhaba. Bugün diyabetin yani şeker hastalığının göz sağlığı üzerine olan etkilerinden bahsetmek istiyorum. Şeker hastalığı yani diyabet bugün dünyada önlenebilir körlüğün en önemli nedenlerinden birisidir. Hatta en önemli nedenidir. Burada önlenebilir kelimesinin altını çizmek istiyorum. Önlenebilir demek eğer zamanında doğru müdahale, doğru tedavi yapıldığı takdirde diyabete bağlı herhangi bir göz problemi ve görme azlığı yaşamayacaksınız anlamına geliyor. Bunun için de düzenli göz kontrollerinizi mutlaka yaptırmanız gerekiyor. Diyabet tanısı konulduktan sonra herkesin mutlaka göz kontrolü olması lazım. Çünkü diyabet hastalığı göze vurduğu zaman ilk aşamada görmeyi etkilemeyebilir. Yavaş yavaş sorunlar ortaya çıktığı için ilk dönemler herhangi bir görme kaybı oluşmadığı için hastalar şeker hastalığının, diyabetin gözü etkilemediğini, gözlerini etkilemediğini düşünebilirler. Ama yaptığımız muayene sonucunda gözde kanama olduğunu, ödem olduğunu ya da şeker hastalığına bağlı göz tutulumu olduğunu tespit edebiliyoruz. Bu yüzden diyabet hastalarının tanı konulur konulmaz hepsinin en erken dönemde bir göz hastalıkları uzmanı tarafından muayene edilmesi gerekmektedir.